Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber em, çocukları okula yazdıracağız. Yam, em, Elisa şu an uyuyan bir şeyler yapıyor işte. Elisa, efendim anneciğim. Sen duyuyor musun? Evet kızım duyuyorum. İşte ne dediğinde sizi okula yazdıracağız. Oley, ama kardeşim yok anne. Şimdi teyze niye ya? A, babaannem niye ya? Onu da derdeceğiz. Artık hasta değiliz, tamam mı? Şimdi tak bakayım. Arkadaşlar biz Elisa'yı diyeceğiz, hemen değiyoruz.
Acıyor mu şu an?
Evet arkadaşlar başlattık. Vanilya sonsuza vanilya. Hafa. Evet arkadaşlar vanilya yanımda. Ya vanilya.
Yani var ya şey kırılacak ha Mila.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Orada dövüş. Şimdi gideyim. Orada dövüşürüz arkadaşlar.
Yavaş canım.
Evet arkadaşlar.
Yavaş yavaş. Bırak.
Aa, bu yaşına.
Öbürünü çıkar.
Wow, çok güzel.
Çıkar. Öbürünü çıkar. Dur. Dur iki.
Aa. Hmm, şuraya bir bakayım.
İkisini birleştir, bekle. Bekle, bırak.
Hastayım.
Aç şunu, aç aç.
Anne bu yaşı çok güzel. Aa, çok güzel tuvalet. Aa, hala.
Elisa <clears throat> nasılsın canım?
İyiyim, sen nasılsın teyze?
Tamam. Şimdi onları da geri al.
Ben neyim canım, annen nerede?
Annem de yiyor.
Hayır hayır dur.
Su, suyan emzikliğin baktı diye bakıyor.
Kafanı geri getir.
Ee, e, bir saniye ben hemen geliyorum. Tamamdır. Ee, Denizciğim nasılsın?
Aa, tutayım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim canım. Aa, sen de değil mi o çocukları okula yazdıracaksın?
Evet.
Hmm, aa, Vanilyacığım merhaba.
Haf haf.
Ay yerim seni. Ay. Tombik surat senin ne kadar da güzelmiş şapkan.
Teşekkür ederim. Haf haf.
Şimdi annem diyor ki
<clears throat> Hadi gel o zaman, bizim kızlar da içerideler.
buna bir ayar yapmalıyım ki sabahleyin hemen tık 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 uğraşmasın.
Şurada arkadaş edinler oynuyorlar. Merhaba teyze.
Anladın mı? Bırak bırak.
Merhaba teyze.
Merhaba.
Tamam. Bak şu var ya şu.
Mine de Mine.
Şu çıkıntılar var ya şu saçlar.
Video mu çekiyorsunuz?
Saçların bakımsız olduğunu gösteriyor.
Evet.
Hmm, merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ata böyle durması lazım.
Bir şey soracağım. Mine.
Efendim teyze?
Ee, kardeşinin saçına ne oldu?
Bilmiyorum ki. Sesi kısıldı bir anda ama bir şey olmaz herhalde ona. Onun hemen sesi düzeliyor zaten.
Hı, tamam. Bana bak bak.
<gasps> Merhaba Vanilya.
Hafa.
Merhaba Vanilya.
Hafa.
Hı hı. <clears throat> Hadi gel oynamaya devam edelim. Tamam. Ben de geliyorum.
Ben de diyebilirim.
Hmm, merhaba. Sen kimsin acaba?
Ben em,
O bizim kuzenimiz Rana.
em, ben em, prenses, Paka Paka Prenses'in kızıyım.
Hmm, tanıştığıma memnun oldum. Gel beraber oynayalım.
Tamam.
Gel kızlar burada beraber oynasın.
Çocuklar da hemen anlaştı.
Evet gel ilk önce şuraları bir gezelim, ben tam gezememiştim.
Bak burada çocuklar oynuyor. Herhalde park burada.
Evet.
Teneffüs olduğunu burada oynuyor herhalde. Ya da değişimler yapıyorlar.
Evet. Evet. Burada topraklar da var.
Selamünaleyküm teyze.
Ee, çocuğum sen işine bak. Sen işine bak ne olur.
Tamam.
Heh, hadi gel bak burası galiba.
Bu yana ortakları tut da iblis. Bir gün çocuklar da söylüyor.
Evet.
Çok kötü bir yer. Yani bu çocuk da tamam.
Evet ver ben vanilyayı kızların yanına getireyim. Vanilya sana yük yapmasın. Kızlar hadi vanilya da yanına gizli gelsin.
Tamam.
Ay çok tatlısın sen.
Afa.
Ay. Evet.
Sen benimle tanışıyordun. O bu yanın öğretmeni mi?
Hı hı, evet buranın öğretmeniymiş.
Ben de burada çocuklar iki gün tayıyor çünkü burada yataklar da var.
Evet herhalde her yer e, uyurlamalar için, dinlenmeleri için de koyulmuş olabilir.
Evet. Evet arkadaşlar biz tanıştık şimdi oku, em, okuldaki öğretmen de tanıştı değil mi?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Bizi bekle.
Çok heyecanlıyım. Heyecan.
Ben de çok heyecanlıyım. Hadi, hadi bakalım.
Merhaba.
E, merhabalar, hoş geldiniz. Ne için gelmiştiniz?
Ben çocuklarımı buraya yazdıracağım da.
Hmm, tamam, YouTube videosu mu çekiyorsunuz?
Evet.
Ne videosu acaba, merak ettim de.
Ben çocukları e, okula yazdığına gidosu çektim.
He tamam o zaman e, iyi eğlenceler diliyorum sizlere.
E, teşekkürler.
Satsan oldu.
Ben zaten bir önce sizinle konuşmuştum. Ben kızlarımı yazdıracaktım. E, ücreti falan konuşuyorduk yani. Ondan sonra işte zaten kardeşim falan geldi, konuşamamıştık. Şimdi konuşabiliriz. Tamam. E, burada tam tamına bir gün yatılı kalıyor, kalıyorlar bu okulda. Ondan sonra siz gelip alıyorsunuz. Akşam saat beşe kadar burada kalıyorlar. Ondan sonra siz gelip alıyorsunuz ama
Ama bir şey soracağım. Benim çocuklarımın saat beşte oyuna vakti diyor.
hayır, akşam saat beşte. Yani öğlen gibi bir şey yani.
He, öğrendi benim çocuklarım onunla ders çalışıyor.
Ee, hanımefendi sizin çocuklarınız anaokuluna gidiyor, ne dersi?
Yani böyle resim çiziyorlar yani.
Tamam, zaten burada da resim çizecekler. Bakın zaten hepsini çizmiş işte, oyun oynayacağız.
Hı.
Ee, resimler çizeceğiz. Her şeyi yapacağız burada. Her aktiviteyi yapacağız. Yani dediğim gibi böyle.
Em, tamam düzenmiş yani atlettiğiniz.
E, bu arada sabah saat e, dokuz buçukta burada olmanız lazım. E, tamam iyi, ben çocukları dokuzda, hazır, e, dokuzda kalktırır. Hemen hazırlarım ben onları.
Ben zaten dokuzda ona hemen yemeğini değil, ben böyle onlara bakıyorum. Yani tam
Tamamdır. O zaman e, ücretinizi ikiniz e, bir anda mı vereceksiniz yoksa ikiniz ayrı ayrı mı vereceksiniz?
ee, biz birlikte beyiz değil mi? Yağmur.
Yaparız, aynen aynen beraber verelim.
Tamam.
O zaman beraber vereceksiniz. Toplamda ikinizin ücreti de dört bin lira ediyor. Toplamda sekiz bin lira ediyor.
Ee, ben yanıma para anladım da daha yana ödesem.
Hiç sıkıntı yok. E, zaten okula başlayacaklar. O sırada getirirsiniz.
Tamam.
E, bu kadardı. Yani buraları isterseniz birazcık gezebilirsiniz isteğinizle.
Tamam dereceğim Yağmur.
Tamam. Zaten dışarı geçmiştik. Bence içeriye gezelim.
Ay. Bak burada böyle besler var. Beslerini de istiyor ya.
Hmm, şurada böyle bir saniye. Şurada böyle yatıyorlar. Ha, oturuyorlar. Hayvanlar yatıyorlar.
Oturuyor. O, o bebekler yatıyor. Biz şu an o yatanıyor ya küçük olduğu için.
Ha, bir saniye bir şey sormak istiyorum. Ee, hanımefendi e, buradaki yemekler beslenme mi getireceğiz yoksa yemekhanede mi var burada?
Bak.
Yemekhane mi var?
Bak şurada yemekler var.
Ha.
Bakayım. Bir bakabilir misin isteğine?
Tabii ki de bakabilirsiniz. E, yemek getirmenize gerek yok.
Der.
Zaten burada yemekhanede yemek yiyecekler.
Tamam.
Tamamdır.
Şöyle bak burada meyve var. Burada da böyle saksılar var. Güzel, ben beğendim.
Aynen. Bir sütler.
Sütler var şurada.
Aynen sütler de var. İyi, güzelmiş.
Nerede dayım?
Hmm.
Çocuklara bakın.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlarımızla oyun oynuyoruz anne. Yeni arkadaşımı çok sevdim.
Ee, en azından okulun ilk günü bir hemen arkadaş edindiniz.
Anne ben sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Bu çocuklardan hep uyuyor.
Bilmiyorum ki belki uykusu gelmiştir.
Hmm, tamam. Hadi oyunumuza devam edelim.
Bu arada siz de bu okulda mı okuyacaksınız? Evet, biz yarın bu okula başlayacağız. Sadece bizi buraya yazdırmak için buraya geldik.
Evet. Anne anne anne. Anne. Em, okuldan eve ne zaman gittin? Em, ben size hemen okuya hemen okuya geleceğiz. Em, öğren de sizi arayacağız. Hmm, ben Rana arkadaşımı çok sevdim.
Ben de seni çok sevdim.
<laughs> Ben de.
Ben e, çok tatlı bir kızsın sen.
Teşekkür ederim.
Sen çok şirin. Hepiniz çok tatlısınız. Sizin hepinizi çok sevdim canım arkadaşlarım.
Ya sen de çok tatlısın. Anne bir şey söyleyeceğim. Biz dışarıda bir tane annem anne bir şey söyleyeceğim. Siz dışarı destiniz ne? Evet destek çizim. Hmm. O zaman hep içeride durmayalım.
Hadi.
Dışarıya da gezelim mi arkadaşlar? Tamam der gidelim.
Olur, hadi gelin gidelim.
Aa.
Ay tokam.
Aa, takım dur ben sana.
Evet.
Ay bana taktım. Arkadaşlar çocuklar dışarı çıktı. Ben bir bakayım ona.
Gel.
Çocuklar nasılsınız? İyiyiz.
İyiyiz teyze, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Um, sen, senin ismin ne?
Rana.
Memnun oldum Nana.
Teşekkür ederim. Ben de sizinle çok memnun oldum.
Ben Anne.
Efendim kızım.
Ee, biz ne zaman yani? Ay. Her gün bu okula mı geleceğiz?
Evet, hatta bir gün yatılı kalacaksınız.
Ne zaman?
Yani yarın bir gün, yani yarın okula gideceksiniz. Ondan sonra burada kalacaksınız. Biz sizi almayacağız. Ondan sonra bir gün kalacaksınız. Sonra biz sizi alacağız. Okula vakit geçirip sonra akşam alacağız size.
Evde mi uyuyacağız? Yani burada uyuyacağız.
Evet, burada uyuyacaksınız.
Vay be, çok heyecanlı.
Çok eğlen, heyecan verici.
Yani istiyorsan ben ot sen oturabilirsin. Şu benim yerime.
Tamam.
Ben ayakta tayayım.
Teşekkürler.
Oy. Tatlım ben sana otur.
Teşekkürler.
Şuradaki park ne kadar güzel. Ben bir kere kaymak istiyorum. Ben de çabuk tut.
Tamam.
Sen kendi tut tamam mı? Ay çok güzel bir şey benziyor. Ay. Ben de kayacağım. Hafa. Çok güzel. Çiçeği oradan üstüne atladım. Tamam çekildim.
Yuhuu, çok güzel.
Ben bir kere kayacağım.
Yana sen de kaysana.
Çok eğlenceli.
Ben bir daha kaymak istiyorum. Hadi gel Rana. Sen ilk önce kay, arkandan da ben geleyim.
Tamam.
Ben de dereceğim.
Bir saniye. Çok güzel.
Sen de kay.
Çekil oradan.
Tamam.
Hoppa kayıyorum. Vay!
Ben
<laughs> Çok güzel anne.
kaydım.
Tamam ya.
Aynen çok güzel.
Kaymaktan başım döndü.
Fal fal. Tamam abi. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Görüşürüz.